Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir mobil oyunla daha karşınızda. Şu anda Android'de var. iOS için bilgi yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. İndirme linki açıklamalarda olacak, merak etmeyin. Arkadaşlar Forza Horizon'un mobil versiyonu diyebiliriz. Demeyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki oyunu sizlere şimdi anlatacağım. Hiç fazla vakit kaybetmeden öncelikle ayarlarımızı yapalım. Ondan sonra oyunumuzu sürelim. Ayarları yapmadan sürmeye kalkarsak görebileceğiniz üzere grafiklerin çok kötü olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oyun ilk başlattığınızda grafikleri gerçekten kötü gibi duruyor. Bakın çözünürlük falan düşük gibi duruyor. Şimdi bunu yükseltmenin yöntemleri var arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan settings'e giriyorsunuz. Buradaki resolution falan, işte görünüş açıları bilmem neler, her şeyi fullüyorum. Ben tabi siz de fulllediğinizde kaldırır mı kasar mı bilmiyorum. Ben hepsini süper yaz, yaptım ve resolution scale'ı da yüzde yüz yaptım arkadaşlar. Apply diyorum ve geriye gidiyorum. Tabii ki oyunun arayüzü falan, ayarlar, geri, harita bilmem ne falan çok karışık. Bu, bu arayüzü yapamamışlar bir kere arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Hatta harita seçeneğine, map seçeneğine dokunduğunuzda geri dönecek bir buton yok, tuş yok. Oyunu kapatıp açmak zorundasınız falan. Oyun test sürecinde tabii ki çok yeni arkadaşlar. Test yani bu sadece. Test olduğu için de e, çok fazla e, sorun var arkadaşlar. Bakın grafikleri en azından biraz da olsa e, arttırmayı başardık. Şimdi gidiyoruz. Gidelim. Çok hata var. Bakın görmüş olduğunuz gibi açık dünya bu aslında ama açık dünya olsa bile hataların ne boyutta olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani açık dünyadan kastım şu: illa yoldan gitmenize gerek yok. Dünyanın böyle herhangi bir yerinde de gezerek arkadaşlar gidebilirsiniz. Forza Horizon diyoruz ama tabii ki arkadaşlar sıradan bir e, araba yarışı oyunu da buna benzer zaten. Yani Forza'ya benzediğini hani ben görmedim. Geliştirici öyle diyor. Forza Horizon Mobile'e benziyoruz falan diyor. <laughs> Yani bilmiyorum. Onlar da kendi kafalarında oyun yapmışlar işte. Evet, açık dünyadan kastımız bu. Bu şekilde gezebiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela ben bu dur müzik müziği kapatayım. E, aynı zamanda arkadaşlar kamera açısını değiştirebiliyorsunuz. Kamera açısını değiştirdiğinizde bakın direksiyon falan dönmüyor. Tabi beta olduğu için, yani arkadaşlar daha yapım aşamasında olduğu için çok fazla düzelmesi gereken şey var. Onu biliyorum. Ee, evet, dıştan ve içten bu şekilde iki farklı kamera açısı var. Bir de arkadaşlar fotoğraf modu var. Fotoğraf modunda işte aracınıza şu şekilde yakından uzaktan bakabiliyorsunuz falan. Şöyle şu şekilde görebiliyorsunuz.
E, etrafa bu şekilde bakabiliyorsunuz. Hatta gezebiliyorsunuz. Yani açık dünyada siz böyle gezebilirsiniz. Geriye gittim. Onun dışında anlatacağım şeyler var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Ha, arabayı değiştirebilirsiniz. Car diyor. Burada birkaç tane, beş tane falan araba var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben şunu seçiyorum. Bekliyorum. Ee, bir daha bekliyorum ve araba görmüş olduğunuz gibi değişti arkadaşlar. Evet. Arabaları yani siz kendiniz kafanıza göre değiştirip şey yapabilirsiniz. Buradan tekrar fotoğraf moduna gireyim de arabaya şöyle bir de biz bakalım. Evet, araçlar bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi birkaç tane, beş tane arabamız var. Açık dünyada bu şekilde sürüyorsunuz. Onun dışında e, pek bir artısı eksisi siz oynayarak arkadaşlar test edin, deneyimleyin. Bu arada şunu gördüm. Bu oyun toprakta da yolda da aynı şekilde kayıyor. Aynı <laughs> ne bileyim aynı şekilde kayıyor. Toprakta da aynı gidiyor. Asfaltta da aynı gidiyor. Ama grafikleri şey olarak tabii ki daha da geliştirilse oynanış bilmem ne çok daha güzel olur. Bakın ormanda resmen açık dünyada sürerken bu şekilde. Ama tabii ki açık dünyada sürmeye şey gitmeyelim. Yoldan bir gitmeyi deneyelim. Harita çok büyük. Haritayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Harita gerçekten olağanüstü büyük. Onu söyleyebilirim. O havada balonlar falan var. Tamam. Güzel. Ya işte zaman geçirmek için arkadaşlar, hani böyle Forza'ya benzesin benim için. Açık dünyada kafama göre gezim diyorsanız alın işte size bu oyunu, indirin oynayın. A P K'sını paylaşacağım zaten. Şimdi şuradan, Allah nereye çarptım lan? Oğlum açık dünyada gezelim dedik de yolumuzu bulamadık. Heh. Allah oğlum nerelere çarpıyorum lan? <laughs> Allah. Yok. Oğlum araca bak, resmen toprağa gömüldü. O neydi lan? O nasıl bir yoldu lan? Kendi kendine bir şey oldu. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Hatalar çok. Oyunda çok fazla hata var ama bunlar zamanla düzel, düzeltilir diye umuyorum. Bir de araç bazen böyle sanki toprağın üstünde yüzüyormuş gibi, enteresan. Su görselleri var mı şuralarda sizlere gösterebileceğim? Ee, bilmiyorum. Allah! Acaba ters dönsek kendi kendine düzeliyor mu yoksa yeniden başlatmak zorunda mıyız? Su görseli var mı diye şöyle dümdüz suya doğru gidiyorum ama evet, burada plaj var. Plaj bu. Suyun başlangıcı bura. Suyun üstünde de gidiyor. Çok maşallah maşallah. Suda yürüyen araba yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Suda yürüyen araba yapmışlar. Ama açık dünyada bu şekilde oynayabilirsiniz yani sonuçta. Evet, yani göstereceklerim bu kadar. Siz indirip kurcalamak isterseniz indirip kurcalayın ama son kez bir de map'i yani haritayı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan haritaya bastığınızda bakın haritanın büyüklüğü bu şekilde. Yani belki daha sonra daha da büyütürler. Gerçekten büyük bir haritası var. Açık dünyası var. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın geri gitme tuşu diye bir şey yok. Dönemiyorum. Yani ana menüye dönemiyorum. O yüzden oyunu kapatmak zorunda kalıyorum. Yeniden açıyorum. Siz artık bulursanız geri dönme tuşunu falan, belki ekranımın çözünürlüğüyle alakalıdır. Sizde görünüyordur, bende görünmüyordur. Diyelim videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.